Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu yeleğimin ölçülerini vereceğim arkadaşlar. Bu birinci önümü ördüm, bitirdim. Şu an bunun videosunu çekmiyorum arkadaşlar. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aboneler de ücretsizdir arkadaşlar. Ben bunun videosunu şu an modeli çıkartmıyorum. Çünkü benim kanalımda bu yeleğin baştan sonuna kadar anlatımı vardır arkadaşlar. Ama ben maalesef ki bunu yazın atmıştım. O zaman her nedense YouTube milletin karşısına çıkartmadı. Hiç de izlenmedi. Çok da zor bir model. Çok da videosu biraz kolay olmadı arkadaşlar. Şimdi sizlerle tekrar paylaşacağım ki kanalımda video bölümüne bakın, bulabileceksiniz. Ama ben siyah iple yapmıştım. Bunu krem rengiyle örmüşüm. Bu modeli siyah iple, model aynıdır. Ölçüler de aynıdır ama siyah iple çıkartmıştım model arkadaşlar. üç tane, şu an tam hatırlamıyorum, herhalde dört videodan oluşuyor. Çünkü bu model hem ters tarafta hem düz tarafta örülüyor arkadaşlar. Ters tarafı da bu şekilde tertemiz çıkıyor. Bu şekilde hem ters tarafta hem düz tarafta örülüyor arkadaşlar. Biraz zordu gerçekten. Her bir modeli bu alt kısmını ayrı bir videoda çektim. Burayı ayrı bir videoda, bunu ayrı bir videoda, bu modeli de ayrı bir videoda çekmiştim. Ama yeleğimin baştan sonuna kadar hepsini çekmiştim arkadaşlar. Ama hiç tutulmadı. Video bölümüne bakın, bulabilirsiniz bu modelimi. Bu model sadece ben örmüşüm YouTube'da. Bu normalden makine örgüsüdür. Bunu kimse bu modeli örmemiştir. Bu makine örgüsüdür. Bu sene moda olmuş. Herkes bunu örmüştü arkadaşlar. Enini otuz santim eni kol kısmına kadar. Ben biraz yeleklerimi biraz uzun örüyorum. Size fazla gelebilir arkadaşlar. kırk sekiz kırk dokuz santimdir arkadaşlar. Kol kısmına kadar. Koldan sonra kırk dokuz alt kısım yirmi iki buçuk yirmi üç diyelim. yirmi üç santim de koldan sonra örmüşüm arkadaşlar. Ben bu modeli çok beğendim. Çok da sipariş aldım. Özellikle millet herkes siyah renginden istiyor arkadaşlar. Birkaç kişi de krem rengi istedi. Bunu da, bu benim bir siparişimdir şu an elimde. Krem rengi örüyorum. Evet arkadaşlar. Video bölümüne bakın. Bulacaksınız arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.